Sadece bir yerine bakabilen var mı acaba ya? Çünkü ben burnuna bakıyorum ilk. Sonra bütün yüzüne, fiziğine falan. Ama ilk burun galiba. Niyesini ben de bilmiyorum. Takıntım var.
Önümden gidiyorsa götüne, karşımdan geliyorsa yüzüne.
Of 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 yavrum, hepsi senin mi?
Ne diyorsun lan sen?
Karakterine bakarım sanırım.
Karşı cinsler ilgimi çekmiyor ama e, ilk tanıştığım erkeğin direktmen gözlerine ve dudaklarına bakarım.
Yüzüne. İkincisi de ayakkabılarına.
Hmm. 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 Bir. Diş. Eller önemli. Hmm. Koku ya. Of. Abi karşı cins değil. <laughs> Şu an eski sevgilim geldi aklıma. Niye böyle oldu? Baya karşı cins isterim. Olsun. Onu geri alabilirim. Karşı cins değil. Şu an aklıma bir tek o.
Ümit, bir kızın ilk neresine bakarsın kanka?
Yüzük parmağına bakarım.
Yüzük parmağına mı?
Evet.
Tamam kanka. Ben de gözlerine bakarım. Demek ki kişiden kişiye göre değişiyor. Teşekkürler.
Ben direkt gözüne bakıyorum.
Götüne. Yüzü bana dönükse yine götüne. Yani ne duymak istiyorsunuz anlamadım ki. Abi aynı başta görüyorum artık, sinir oldum ya.
Neresinin hoş ve cazip olduğuna göre değişir. Herkes bir değil ki. Ya bazı insanlar var, gözlerine bakmamak imkansız mesela. Bazı insanlar var dudakları. Bazı insanlar da var öyle öyle bir kişiliği var ki tipinin ne olduğu umrunda.
Göt. G. Ö. T. Şöyle olacak göt. Şaka şaka. Yüzüne bakarım tabii ki. İlk önce neresine bakabilirim yahu?
Tabii ki de o gözlerine, gözünün içindeki gülümsemeye, bana bakışına. <laughs> Hadi lan oradan, kendime bile inanmadım abi ya. Vay, direkt götüne bakıyorum yani. Tabii ikizlere de bakıyoruz ara sıra. Öyle yani.
Karşı cinsin ilk önce dil bilgisi, yazım kurallarına dikkat edip etmediğine bakarım. Önüne koyarım kalem kağıdı. üç tane paragraf, yedi tane dil bilgisi. yetmiş alıyorsa yarın gel başla derim. Ama baktım ki D'yi ayıramıyor, D'yi ayıramıyor ya da ayırayım derken daha fazla ayırıyor.
Cemre, ben senin ilk nerene baktım? Ayıp değil mi ya?
Bence olması gereken bir şey.
Bir. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın Mahmut?
Göğüslerine.
<laughs> Sen Deniz?
Söyle.
Burada ne kadar çok götçü varmış böyle. Ben genelde bir analiz ediyorum. Yani tek bir tarafına bakamıyorum maalesef. Bunu hiçbir zaman da yapamadım galiba. Bunu yapıyorsanız bravo götçüler. Eline, yüzüne, boyuna, posuna falan.
Önce cinsine bakardım. Gerçekten karşı cins mi diye. Şimdi olabiliyor yani bazen. E bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da. Biliyordum böyle olacağını.
Zeynep, karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
İç organlarına.
Karşı cinsin ilk eline bakarım. Sevde sen karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Boyuna bakarım. Net boyuna bakarım. Boyu uzun mu değil mi?
Bunun da boy takıntısı var yani.
Boy, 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 boyu uzun olacak. Ben kısa olsam da onun boyu uzun olacak.
Yalan yok. Ben bile götüne bakarım.
Sen de götüne baktın. Güzeldi ama götü.
Ben direkt gözüne bakıyorum. Yok yani öyle gözlerinin içine bakıyorum, öyle duygusal anlamda demiyorum. Ya tabii o anlamda da bakarım da göz rengine çok dikkat ediyorum. Niye bilmiyorum. Direkt gözlerine bakıyorum ilk karşılaşmada.
Dilara. Dilara. Karşı cinsin ilk neyine bakar?
Götüne. Yuvarlak olacak.
Tamam, itiraf, <clears throat> itiraf ediyorum. <clears throat> Dudaklarına bakarım. Evet, karşı cinsin <laughs> dudaklarına bakarım.
Karşı cinsin ilk neresine bakarım? Önce bir boy, sonra bir yüz, sonra bir fizik, ondan sonra giyim tarzı, ondan sonra baktım, süzdüm. Bitti yani benim için. Ya kafamı çevirdim ya da baktım.
Karşı cinste ilk baktığım yer dişleri arkadaşlar. Dişleri pis olan erkek kendisi de pis oluyor ve ayakkabıları. Ayakkabı ve diş kesinlikle çok önemli. Tabii sonra gözlerine de bakarım, gülüşüne de bakarım ama ilk önce onlar.
Karşı cinsin ilk başta abi kıyafetine bakacaksın, giyim tarzına bakacaksın, saçına bakacaksın. Çünkü diğer kızlara nazaran değişikse abi o kız tarzdır ve o kıza aşık olunur. Niye? Çünkü o kız değişiktir diğerlerine göre.
Kızlar kaslı erkeklerden hoşlanır derlerdi ama burada <laughs> görüyorum ki çoğu götçü. Ne bileyim, nasıl iltifat edeceksin? Çok kaslı bir götüm var.
Dişlerine. E önemli tabii. Önce diş.